Böyle git.
He? Ay maşallah. Bak buralarmış. Arkadaşlar buralar Piriçli köyüne geldik. Manda sütü alacağım şimdi buradan. Manda sütü varmış. Şöyle inek sütleri. Her şey var, her şey. Turşular. Evet. İstediğiniz turşu var burada. Oh, yumurtalara bak. Yumurta. Evet. Köy yumurtaları varmış burada. Köy yumurtaları var. Bıldırcın yumurtası da varmış bak hele. Hasi? Bıldır Hasan şu bak ufak bıldırcın yumurtası da var.
Bıldırcın mı?
He.
He.
Aha.
Dur abi dikkat et. Ha, bıldırcın onlar.
He he he.
Güneş vurmasın komşular güneş. Bak anne şu ormana aç, güneş alsın. Köprüye geçti mi buraya?
Süt var mıymış Hasan?
He?
Süt.
Süt var.
Var mıymış?
Var. Süt de var. Manda yoğurt da varmış.
Yoğurt.
Yoğurt var canım.
İyi.
Ha şurası orman. Ormana gidiyor bu yol.
Bu yol.
He, şu güzelliği görüyor musun?
Evet.
Gel bakalım gel.
Çok güzel. Hasan şimdi abi.
Güneş paneli.
He?
Ver bana bunu.
Şuna, şuradan ben getirmedim.
Evet. Habibe ablamız bugün orman gezisinde.
Geçer bu yıkılır mı?
Yok yok devam devam. Seni tartar o. Şelalenin sesine bak ne güzel su akıyor. Ne güzel su akıyor mi? Şarıl şarıl diyorum. Ay yavrum ay gözünü seveyim.
Hasan belki tartmaz hepimizi.
Temiz doğa, hava güzel.
Vallahi tartmaz.
Çok güzel hava var.
Ama şey bu su nereden geliyor?
Ana bu su var nereden geliyor? Vallahi bu suyun sonunu bulamam yani.
Bulanık bu su herhalde.
He? Yok yok.
Bulanık bir suya benziyor.
Masmavi su anne baksana güzel. Orman.
Şöyle durun.
Gel bakalım.
Evet. Ben hep ben kamerası. Bundan sonra kamera var benim. Bundan sonra kamera işler bende.
Tamam.
He. Abi burada inek sütü alacağız. Gördüm. He, hepsi alacağız. He. Arabaya dikkat et.
Adresini falan yaz. Ben seni avcı olarak ekleyeceğim. Yani adresini.
Nereye gidiyorsun? Evet. Böyle bir doğa gezisi yapacağız annemle. Şöyle bir doğa gezisi. Gezek gel abi gezek bak şu işi.
Bıçak olsa biraz pancar top ot var.
Kaç öteye gidelim, arabaya gel arabaya. Bırak ötesi şifacı. Bıçak olsa ya ot toplardım diyor. Karı kafayı otun bozmuş ya. Vallahi otunu bozmuş. Ben diyorum doğa var diyorum, güzellik var diyorum. Bu ot nereden düşmüş? Bakın ağaçlar artık çiçek açmış. Ağaca bakar mısınız? Bembeyaz. Ne güzel ne güzel. Yemyeşil ağaçlar. Şuna bakar mısınız? Evet. Burada böyle insanlar oturuyor. Manzara yanında. Şimdi annem şuradan manda yoğurdu alacak. İnek sütü alacak. İşte. Ne yapacaksın?